Değerli vatandaşlarım, terör maalesef ki Türkiye'yi kana buladı. Terörün, terörün arkasındaki tüm güçleri lanetliyoruz ve teröristleri yakalayan tüm emniyet güçlerimizi tebrik ediyorum. Ancak ülkemize gelen bu teröristlerin nasıl girdiğini de sorgulamamız gerekiyor. İçişleri Bakanı terörist yakalanmasaydı Yunanistan'a kaçacaktı. Yunanistan açıklama yaptı. Bizim sınırlarımızdan kimse içeriye giremiyor. Bizim sınırlarımızdan içeriye herkes giriyor. on milyondan fazla Türkiye'de sığınmacı kaçak var. Bunların kaçı terörist, kaçı uyuyan hücre bilmiyoruz. Yarın bir talimatla, bir telefonla Türkiye'nin farklı bölgelerinin sığınmacı kimliğiyle gelen uyuyan terör hücrelerince vurulmayacağı ne malum. O sebeple terörü önlemek istiyorsak interneti kapatma değil, sınırları kapatma aklınıza gelmelidir.